Tevbe 114 Kırık Meal. Ve ma kâne olmadı ne? İstiğfaru İbrahim'e, İbrahim'in istiğfarı kim için? Li ebihi, babası için. İlla an mev'idetin, ancak bir sözden dolayı olmuştu. Öyle söz ki vaade, vaat etti neyi? Ha onu, kime? İyyahu ona. Felemma tebeyyene, ama belirince kime? Lehu ona ne? Ennehu, şüphesiz ki o nedir? Aduvvun, büyük bir düşmandır. Kime? Lillahi, Allah'a. Teberra, tamamen beri oldu kimden? Minhu, o babasından. İnne İbrahim'e, gerçekten İbrahim kimdir? Le evvahun, elbette çokça ah çeken biridir. Daha kimdir? Halimun, halim bir kimsedir. Ve ma kâne istiğfaru İbrahim'e li ebihi illa an mev'idetin va'adaha iyyahu felemma tebeyyene lehu ennehu aduvvun lillahi teberra'a minhu inne İbrahim'e leevvahun halim. İbrahim'in müşrik olan babası Azer için istiğfarı ise ancak bir sözden dolayı olmuştu ki onu ona evvelce vaat etmişti. Ama ne zaman ki onun gerçekten Allah'a karşı büyük bir düşman olduğu ona iyice belirdi, o ondan tamamen beri olarak aralarındaki tüm dostluk münasebetlerini bozdu. Gerçekten de İbrahim elbette çok merhametli, kalbi yumuşak, boynu kırık, dua ve niyazlarında çokça ah çeken, kendisine karşı işlenen suçları görmeyip eziyetlere pek tahammülü olan halim, selim bir kimseydi.